No baba kardeş. No es algo con hombre baba habu. Oğlum to hombre termine lan.
お前はもう死んでいる。
Şey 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 yakışıklım, rahatsız etmek istemezdim ama gecenin senin için güzel geçmesini istiyorum. İyi geceler, öptüm tutuşunda. <laughs> Yerim seni şöyle yazdım. Ay, a- ananı lan lan.
Nereden?
Seni gidi topal.
Topal. Görüyor musun abi? Görüyor musun şu an?
Seni gidi
Hadi hadi.
İlerle ilerle gel gel.
Benim bakayım yatağımın üstünde ne bekliyordu beni?
Lan. Bilo. Sono kuruma kara. Shino tabaki o tori ni.
Nerede ki abi araba?
Bono omakoni. Tojoda. Bono omakoni.
Yeterli Profesör Mete'nin anası anafaza geçecek. Anafazda böyle oluyordu deyip soruyu
<laughs> Kanka beni de çek içine oraya.
Dayı net burada bak. Ben dayının mekanını biliyorum.
<laughs> Tamam dur dur vurma. Vurma vurma ya vurma.
<laughs>
Kanka mal oldun sen.
Aynen fark ettim zaten. İçki koşamıyorum.
Kanka, kanka.
Eve gir eve gir eve gir eve gir.
Beni iyileş- beni Ha, ben vuracağım onu bekle.
Can eve gir. Ananı avradım kaç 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 geliyor.
Geliyor geliyor. Ha, helal.
O yüzden o en üstü açmayın. Bütün odaları açalım. En, en son en üstü açalım.
Bu çok güzel bir haber.
Tamam mı?
Tamam.
Gerizekalı.
Ya lan Fatih Terim misin?
Lan.
Gerekiyormuş. Bekle odun bulacağım.
Aa burada burada Allah
Can Can geldi geldi. Ananı.
Geldi geldi dayı geldi.
Can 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 Can.
Lan nereye gitti?
Can niye korumuyorsun? Niye korumuyorsun? Gerizekalı niye korumuyorsun?
Aga bizde bizde bu işler böyle.
Anasını satayım adam bıraktı kaçtı. Can bırakıp kaçıyor.
Ver. Hayır verdim kız- kızım.
<laughs>
Verdim eline bebeği. Verdim eline.
Eren. Bebek geliyor üstüme.
Heh.
Can arkasına bakmadan kaçıyor.
Erkek adam.
Gerçek gerçek arkadaş. Niye ama?
Ben bir daha o korkuyu yaşamak istemiyorum.
Aç aç kapıyı aç. Ah be. Salonun anahtarı.
Oğlum kalp krizi geçirdim ya.
Kanka kesin kesin salonda ya o bebek. Ananı geliyor.
Ananı avradı.
Eren Eren Eren
Ananı avradı.
Bağırma artık.
Cihan'ı koru. Eren Cihan'ı koru Eren. Cihan
Ay
Eren nerede?
kaçma. <laughs> Cihan direkt kaçıyor.
sikeceğim.
Erkek adam.
Nereye kayboldum? Çocuk yok oldu ama.